Arkadaşlar, bugün PES 2021 videosu çekiyoruz. Şimdi girişteyiz arkadaşlar. Açılıyor. Ana ekran gelince ben geriden yayını alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> ekrana geldik. Şimdi açılıyor. Evet. Açılmasını bekliyorum. Bir dakika, bu açılınca ben başlayayım. Evet, açıldı arkadaşlar. Giriş bonusumuzu aldık. Bir tane daha var, onu da aldık. Bunları hızlıca geçiyorum. Şimdi buradan ödüllerimizi önce bir alalım. 36.000 oldu. Tamam, bunu şimdi harcayarız. Şuradan başarımızı da alalım. Şöyle GP alalım. Şöyle gelelim. Arkadaşlar, temsilci de birkaç gündür maalesef ortada gördüğünüz özel temsilci yok. Biz şimdi Box Draw'dan açacağız. Böyle. Oyuncular böyle. Anlaş diyelim. Ve Legends gelmedi. Nereye gittik? Portekiz'e. Kim geldi? Rafa Silva geldi. Ve Lindelöf. Ve son olarak Skorupski. Şimdi takımı bir ayarlayalım. Buradan çıkalım. Şöyle kulübe dedik. Önce başarımızı alalım. Yine GP geldi bu sefer. Takım yönetimine giriyoruz. Ve takımımız böyle. Buradan Lindelöf'ü unutalım. Evet. Şimdi gerisi yeterli benim için. Şöyle Rafa Silva'yı yedeklere koyalım. Ve şimdi bir maç yapalım. Şöyle başarımızı da alalım. İki tane varmış. 90 oldu. Şimdi maç yerine gidiyoruz. Etkinlik modu diyoruz. National Team diyor. Aksiyon maçı. İleri. Buradan daha çok güçlü olmadığı için takım amatörü seçelim. Kim geldi? Polonya. Tamam. Rakibimize bir bakalım. Gördüğünüz gibi Polonya'nın 11'i böyle. Şimdi gelelim. Forma düzenleyelim.
Bir kere de böyle olsun forma. Onlarınki de böyle kalsın. Şimdi Polonya ile maça başlayalım. Hemen maça başlıyoruz şimdi. Bakalım kimin stadında. Ve Polonya. Polonya'nın evinde oynuyoruz. Polonya evinde bugün bizle karşılaşıyor. Milik. Glik. Lewandowski. Şimdi aldık. Kaptırdık geri. Lewandowski. Gol mü yiyeceğiz? Yemedik. Lindelöf. Kim var orada? Cengiz Ünder. Cengiz Ünder geçemediler Cengiz'i. Yüksek oynadı Vinicius Junior'a. Bir şut çekeceğiz. Vurduk, gol. Vinicius Junior attı golümüzü. İşte Cengiz böyle uzattı. Vinicius Junior zorlandı, vurdu ve böyle attı golünü. Vinicius Junior attı golümüzü. 1-0 öndeyiz. Milik, Glik, Lewandowski'ye gelmedi top. Bassano, Cengiz Ünder. Cengiz iyi verdi ama Glik. Yine Cengiz. Bassano. Oradan David Neres. Vinicius Junior direkten döndü. David Neres de. İki kere arda arda direkt vurduk. Şimdi kaleci Szczesny. Yüksek oynadı. Şimdi Milik. Lindelöf alamadık orada. Şimdi Zielinski. Pasını veremedi Bassano. Verdi Cengiz'e. Cengiz Ünder oradan çok hızlı çıktı. Cengiz Ünder. Cengiz sol ayağıyla vurdu. 2-0. Bu sefer golümüzü Cengiz Ünder attı. Polonya'ya karşı 2-0 öne geçiyoruz. Böyle çok iyi koştu Cengiz. Sonra golümüzü attı. Evet, Cengiz'in golü. Böyle sol ayakta çok tehlikeli vurdu. Tam köşeye. 2-0 öndeyiz. Zielinski, onu kaptık. David Neres. Cengiz Ünder'le oradan ataklarız. Cengiz ama vurdu. Ben ara pasına basmıştım. Şimdi Szczesny. Evet, geldim. 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Şimdi Lindelöf. Roca. Vinicius Junior. Uzun oynadık Cengiz'e. Cengiz. Oradan sol ayak çok tehlikeli olur. Verdik şimdi Manas'a. Manas o da ortaladı ama offside. Offside.
David Neres offside'daydı. Şimdi Szczesny uzun oynadı. Lewandowski. Orada Lindelöf vardı. Bednarek, Cengiz aldı. Cengiz, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz maalesef kaptırdık. Bednarek. Lewandowski gelmedi o. Bassano. O da kaptırdı. Klich. Lewandowski. Şimdi kaptık Elvedi. Bassano. Roca'ya doğru ama alamadık. Brzeski, Joviak, Vinicius Junior. Oradan alır mıyız? Aldık. Bir de ortaladık Cengiz'e. Kafayı vuramadık. Klich. Bassano aldı onu. Verdi Cengiz'e. Cengiz çok iyi geçti ama sonrasında Cengiz kapamadı. Orada hiç alamadı Milik. Milik, Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski, Ribes, Cengiz Ünder. Hetiç. Hetiç çarptı ve 2-0 bitiyor ilk yarı. İkinci yarıya ilerleyelim. İkinci yarıya biz başlıyoruz. David Neres. Başladık. Roca. Vinicius Junior. Junior David Neres'e doğru. David Neres. David Neres orada pas verecekti. Klich. Zielinski. Zielinski. David Neres. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Cengiz Ünder'e. Çekti o topu. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'le deneyemedik bir şut. Glik. Szczesny. Hetiç orada ama Milik. Milik. Şimdi Lewandowski. Elvedi kaptı. Hetiç. Roca. Vinicius Junior. Verdi David Neres'e. David Neres. Geriye vermek zorunda kaldı Cengiz Ünder. Bir kontrollü şut denedik. Çok iyi vurduk ama Szczesny çıkardı bunu. Jozwiak. Jozwiak. Oradan Glik. Glik. Zielinski. Klich. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski alamadık orada. Şimdi Elvedi. Roca. Vinicius Junior. David Neres'e doğru. David Neres. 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 Cengiz Ünder. Olsun, oradan da atarız.
Cengiz çok az farkla. Vuramadı Cengiz. Çok zorlandı. Çok zorladılar Cengiz'i. Vurmayı başardı ama gol atmayı başaramadı ama yine de iyi vurduk Cengiz'le. Szczesny. Szczesny yükseltti. Orada Milik. Milik aldı. Zielinski. Lewandowski. Atak büyük ama Manas. Verdi pasını Bassano'ya. O da verdi Cengiz Ünder. Yine uzak oynadı Vinicius Junior'a ama bu sefer top Szczesny'de. Szczesny. Yine uzak oynadı Reca. İlk başta kontrol edemedi. Şimdi Zielinski'ye. Oradan Klich. Oradan Lewandowski'ye. Lewandowski. Lewandowski alamadık. Vurdu, tehlikeli vurdu. Ama top dışarıda. Strakosha. Strakosha, Lindelöf. Lindelöf. Soric. Roca. O da oynadı Vinicius Junior'a. Vinicius Junior. Ama şut çekmedik Vinicius Junior. Ara pası vermemiz lazımdı. Szczesny. Uzak oynadı şimdi Joviak. Joviak. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Çok hızlı. Çok hızlı Vinicius Junior. Çok hızlı. Çok hızlı. Oradan da geçti. Vinicius Junior. Çok iyi geçti. Buradan hızlı Vinicius Junior. Burada çalımını attı. Böyle vurdu. Ama top dışarıda. Szczesny. Szczesny uzattı şimdi. Orada Lewandowski var. Elvedi, Hetic aldık şimdi yine. Roca, Roca ara pası güzel. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Cengiz Ünder'e doğru oradan bir kafa geldi ama Szczesny. Çok iyi ilerledik oraya kadar. Şimdi Cengiz. Tam açamadı ortasını ama tehlikeli yere. Szczesny. Szczesny uzattı ama maç bitiyor. Polonya'yı burada 2-0 evinde yeniyoruz. Oyuncu derecelerinde onlar da 6 ile Klich oynamış. Bizim oyuncularımızdan da maçın adamı 7.5 dereceyle Cengiz Ünder olmuş arkadaşlar. Buradan da ödüllerimiz geldi. Hem de Strakoşa'yı 80 yaptık. O da çok iyi. Antrenörümüzü aldık.
Evet arkadaşlar. Videom burada bu kadardı. Daha çok PES veya başka videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.